Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gidelim çek.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Vallahi Özlem bacınıza soracak olursanız Aşık öyle iltimin evine diye geldik.
Çekiyor anne, çekiyor. Ya Esra dedi.
O da mantı kesiyormuş İmmoş, Anşa.
Esra Koylarında bağlı kimseler.
Mantı yiyelim diye geldik. İmmoş'la da konuştuk. İmmoş da dedi yenge gel mantı yiyelim diye. Ayşe de annesi bile gitti.
Şuna az koyan be.
Ben de bu yana diye geldim. Zaten bitmiş 5-6 bazıları var. Ezan dokunuyor.
Nereden kız? Apo ikindin mi?
Aziz Allah.
Yo öğlen.
Resulullah. Mantının yeri ayrı oluyor. Eriştenin yeri ayrı oluyor.
Ben diyorum. Ne?
Çoluğa çocuğa verdiğinden kendine de az kalmış. Hani sizler de diyeceğiniz belki de.
Tamam bunu da sen al.
Koca yazı kuruttunuz mu da hinci kesiyorsunuz diye. Çoluğuna çocuğuna verince kendine az kalmış. Kayıt evine de seriyor. Orada diye. Kapısı pecesi var. Orada kuruyacak.
Heh.
İmmoş da doğruyor. Yusuf çekil annem.
Benim okulum nerede ya?
Tamam çekil.
Bilmem Ne?
Şey mi?
Ha, o benim
İmmoş da mı?
Ben de.
değil.
Dur İmmoş ablan kessin de öyle.
Hayır Şey okullarını verir misin?
Esra da pek hevesli.
O değil. O değil.
Babanın göstersen göster.
Ekmek açıyor. Tamam.
Ver ver. O benim.
Bakalım gitti. Gördün mü?
Tamam.
Beni göster.
O benim ver.
Yo.
O benim ver. Ver, o benim.
Aşık köylü iltim de burada bir sağını döndürüyor, bir solunu döndürüyor.
İyice pişiriyor.
He, hafiften pişiriyor. Burada da İmmoş kesiyor. Biz de Ayşe'yle kesildik. Bizimki pek çoğuldu. Ben böyle açtım, pişirdim, Ayşe kesti. Ben açtım, Ayşe doğradı. 5-10 şey üst üste koyuyor, nasıl şuna dolduruyor üst üste.
Ay canım he. Bu sert ya. Ben de normal böyle şey diyorum da bu sert.
Esra da burada açıyor.
Gel kucağıma otur.
Dur, bu.
Bu da öğren.
Kucağına mı oturdum? Oturuyor mu?
Bu da öğren.
Ne?
Ha?
Baksana çabuk bitiyor. Bak bak.
Hey gel bebek.
Bak hele şu çingene.
Esra çevirir. Onu yetiştiren kim?
Çingene bak, çingene bak.
Onun anası kim?
Bak gördün mü?
Ya gördün mü yengesi? İmmoş gördün mü Esra şu?
Ha.
Esra kocaman ediyor, Ayşe yengesine veriyor.
Üç bezi kalmış.
Ben tutuyordum anne. Ben tutuyordum.
Hı.
Ben
Dönder kızım da çevir, dönder Esra.
Veremem.
Ha. Mantı yiyecek, gelin mantı yiyelim değerli izleyicilerimiz. Aşık Holit'imize mantı pişirecek.
Ha?
Soğanlı mantı, sucuklu mantı, gelin yiyelim.
Abu yırtıldı tüh canım.
<laughs> Dün biz göre Fatma Bacı'nın iki sucuk çıkarttıydım. Şu birin yarısını yemiş.
Ben de
Görüyor kalmamıştı.
Böyle kalmamış.
<laughs>
biliyordum.
Doğrayacağım hadi diyorum yarısını getir diyorum. Yarısı yok ki diyor.
Anne ben de biliyordum.
Meğersem yutmuş.
Ses.
Anne ben yapacağım, tamam mı?
Çocuk Ahmet'i çağıralım eve diyor.
Ha?
Anne onu da ben açacağım, tamam mı?
Ahmet'i yeğenim askere gidiyor ya, pazartesi günü onu çağıralım diyor.
Çağırmadın mı da?
Hı?
Aksaray'a taşınmadan hanım olmadan çağır çocuğu.
Ha.
Zaten çocuk 8'inde gidiyor.
Canım.
Gidiyor mu 8'inde?
Tamam işte pazartesi günü çağıralım.
Hatice'nin oğlu değil mi o?
He, pazartesi günü çağıralım diyor.
Hayır. Biz gideceğiz o gün.
Nereye?
Savuşturmaya.
İmoş gider öyle şeylere dayanamaz.
İboş'a da gittik de şu da ağladı diyor.
Boşuna şu nasıl? <laughs> Sesini koy.
Şu bir ağlıyor.
Sesini.
Ayşe ağlıyor. Otobüs şöyle gidiyor.
Gücünün yettiği kadar ağlar ya bu.
Bu da olabildikçe bir ağlıyor.
Kim?
Şu Yusuf.
Yusuf. Ha? Kenarlarına bas annem, kenarlarına. Maşallah kızıma.
Anne ya bu ne?
Babam dediğimiz vardı da.
Tamam yap annem yap. Ha, sıkı sar kenarlarına bas oldu mu kızım?
Sıkı sardım. Çekil canım.
Kötü mü diyor yarın onlar da bize gelir.
Yani. E oğlum.
Kendi lokallerinde var.
Abo. <laughs> Allah.
Kendili koyunlarına merhaba mı diyor?
Kendili kollerine merhaba diyor. Ama Şengin de kendilli.
İki tane kalmış.
İmmoş kendilli. Asıl adı İmmoş, o kendilli.
Esra bir
Sensin o.
Ben miyim?
Sensin. Aferin.
Dur annem elime vurma titriyor o zaman.
Ben yapacağım dondurma.
Doğru dur Esra iyi yap.
Tamam mı anne?
Asıl kendili Yılmaz.
Duydun mu annen oğlum?
Ben
Sen iyisin gel otur otur otur.
Bak gibi ödeyim seni. Ben ne yapacağım?
Hadi.
Dönder Esra dönder kızım.
Gel olur mu?
Gözleri çağırsana şunu bir diye boşalsın.
Bir boşaltayım daha Ya anne şurası kodum.
Anne, ben ne yapacağım?
Dur sen bir de açar şuna.
Neresi kötü oluyor? Düzelir ya düzelt sen. Düzelt düzelt. Esra da orada çeviriyor bak.
Anne. Kendi lokallerinde bana var. Anne.
Bana mı diyorsun Yılmaz?
Hı hı.
Neydi? Bacılarım, kardeşlerim ne diyorsun?
Bilemez ki.
Anne. Bacılarım, kardeşlerimden merhaba.
Ne diyelim Yılmaz diyelim. Yılmaz.
Bacılarım, kardeşlerimden merhaba.
Ya bacılarım kardeşlerime merhaba diyor. Yengemin kanalına hoş geldiniz de.
Yengemin kanalına hoş geldiniz.
Kendi yengemin kanalına bol bol abone olun.
Kendi
Yenge mi? Yenge mi?
Eda şu kapıyı ört kızım kız.
Kendilingemin kanalına abone olun.
Onu da çıkaralım kapıyı örtüyorum vallahi.
Destek olun diye.
Destek alın.
Özlem'in yaşantısına de.
Anne ya şuna bir şey söyle.
Dur oğlum bırak bırak.
Özlem'in yaşantısına.
Bırak.
Doğru durun.
Yusuf.
Bırak. Anne ben ne oynayacağım?
Bırak.
Gel şu yana geç. <laughs> Bu diyor şöyle okla için.
Ali aman Alice beni aldı.
Ailesidir o da.
Ya anne al işte nasıl oldu?
Ali isteyeceğim beni aldı anneciğim.
Olsun bir şey olmaz anne.
Anneciğim beni aldı kız. Aldı kızım beni aldı.
Ne? Dur.
Abu.
Abu.
Vurma annem vurma.
Bak bak atmak olur.
Kardeşin olur.
Ya beni çekme ya.
Atmak olur anne bitme.
Ben ne diyeceğim?
Kalk şuraya.
Anne ben ne yapayım?
Önce sana ne diyeceğim çocuklar zaten hastaymış.
Şuraya bir çekil.
Sonra demedim. Gelse zaten yapamaz.
Çekil de şunları atacağım.
Çocuklar hastaysa.
Bir açmaya şimdi ben açarım da.
Alın. Bir.
Nasıl oluyor?
Demedim.
Anne bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kaç hele kaç. Kaç. Al şey şunu koyalım.
Anne. Kötü oldu bak.
O düzelir ya, onu düzeltiren şengem.
Nasıl durmayıyorsunuz kız? Sile sile baş bilemedim.
İmmoş'un sadece ellerini çekiyorum değerli izleyicilerimiz. Yüzünü pek çekmiyorum. Eşi kızıyor. Yani çıkmak istemeyeni de ben zorla kimseyi çekmem. Sizler de biliyorsunuz ben 3 senedir çıkmak istemeyenleri çekmem. Habersiz anne bazen bir çektiydim İmmoş'u.
Anne.
Geçen Nalangin'le gittiğimizde çekmiştim.
Hı.
Anne.
Ne sus.
Ben ne? Canım. Bebiş.
Al.
Bu İmmoş eşimin yeğeni olur. Kapımızın önünde mahallemize ev yaptırıp da taşınacak İmmoş da teyzesinin kızı olur.
O börek olacak.
Bunlar hep ebelerin adı, ikisinin adı da. O da İmmoş, bu da İmmoş.
He.
İmmanların adına moşlandırdık.
Ümmühan da adları hoş koyduk.
İmmoş koyduk. He.
Yılmaz'ın öğretmeni de Ümmü Gülsüm Hanım diyor.
Sen.
Anne.
Hamur bitti oğlum bitti.
Ses.
Hadi gözlere bir bak ne iş görüyor hadi. Hadi bitmiş oğlum.
Anne bu taş gibi.
Bir yeri götür al. Gözlere bir de saksın al.
Taşı kadar yapar.
Onu ben gidiyorum. Şeyine karına kartından doldu sanıyorum.
Yapamam.
Mantı oldu ya.
Hadi.
Yani ekmek oldu mu, mantı oldu mu, patates soğan evde oldu muydu ya?
Tabii.
Zaten ben acım diyeyim de yalan söyler. Hele de Demirci koy değil.
Ben
O çöp.
Mantı diye yalan.
Yumurta yok mu yanda?
Yalçın'a ne?
Çıtlık mı? Davar geçiyor.
Sizden yanda.
Nerede olacak?
Devam mı geçiyor? Geçenlerde bir attım bir iki yere iyi.
He.
Tamam tamam.
Su teresinde yok mu yukarı taraflara ne bu uğrasak?
Vallahi tere benim canımda işte orada.
Olur bak.
Benim de canım istiyor.
Olur kız.
Şey diyorum Osman'a, Osman da hanımliğe gitti Aksaray'a.
O da gitti.
Şey diyorum Osman di Nalan'a.
Ha. Okla verin.
Sabahla konuştuk da Alp'e diyor ki gelmeyecek bu sözleyim diyor.
Lan dur lan. Çabuk.
Nalan gitti sanki bir tarafım koştu gibi oldu.
Alper sabahla gelirdi bize saat 9.30-10 oldu muydu Ayşe diyerek. Akşam konuştuk görüntülü, ince konuştuk görüntülü sabahla kahvaltı yaparken.
Okla bekliyorum.
Bana ne? Esra bir küçüğü bir o zaman.
Esra
Esra Ümmoş'a ver oklayı.
Okla bir onu keseyim.
Annem de maşallah hafif pişirmiş.
Ya bana yok.
Kız ben bir yandan şey diyorum, kız size bakıyorum da.
Ya bana yok.
Bize niye bakıyorsun sen de orada işini pişirsen?
Çocuklar durmuyor, onlara şey diyor.
Baba kızın elindekini al.
Bir anne Esra.
Seni sen de koysalar.
Esra bir.
Allah çarpsın beni. Ana aha, bir şey yok. Ana hamur yok senin elinde.
Dur depme annem.
Olmaz.
Doğrudur.
Kim?
Sen.
Ne yanında?
Elim titriyor annem, deptin telefon elimde ya.
Oğluna da yapıyorsun.
Dökme.
Hadi bir de kalkayım.
Sen akıllısın yok mu başka şey?
Yok yok bitti.
Bitti.
Var.
Bir kızım.
Bunlar keserdi dışarıya koyardınız çocuklara.
Ah, kestiysen kesmezler.
Anne oradaki.
Zaten iki tane kaldı.
Bizi gelsin daha mı babaanne?
Bir bir bir.
Şey diyorum erişte annem.
He çocuklar kesin. Kesin.
Çocukları kesin değil mi oğlum? Erişteyi diyorum.
Yenge ben çekelim mi?
Sen de çekme diyordun cadı. Ha?
Bacılarım, kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün kendi yengemin evine geldik.
<laughs> Kendi yengemin evine geldik.
Mantı keseceğiz.
Kız manyak.
Bizi elleme ne yapsan çocuğu çocuk.
Gelin yiyelim.
Ben eve gittim ama sen verirsen.
Buyurun gelin yiyelim diyor. Kul oğlu abiyle anılır. Herkes aş pişirsin, adını değiştirsin. Herkesin bir labı vardır.
Evet, senin bile var.
Paçalı öğretmiş gibi.
Senin bile kiminmiş?
Kendi konuşuverdi. <laughs>
Bir.
İyi dedin kızım.
Bir kız babaannem duymasın ama seni. Bir.
Duysun de.
Şuraya var ne bak kendini getirdim.
İstediği kadar dursun, baksın ben videoma.
Abu.
İzleyen olursa daha kıskananlar çatlasın de.
Ne diyor?
Valla izleyen olursa diyor daha baksınlar bir de kıskansınlar diyor. Konuş Esra konuş. Ha.
Bacılarım, kardeşlerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelin bakın şöyle bir mantı keselim. Yiyelim.
Özlem yengemin kanalına hoş geldiniz de.
Özlem'in kanalına hoş geldiniz.
Kıskananlar çatlasın de.
Annene bir de şey.
Kıskananlar çatlasın, şuna bakın
Tamam Esra annene bir tamam.
Fazla çatlaman sizin de olsun de.
abi. Bakın şuna.
Tamam annene bir.
Ben beceremem.
Ne? İyi konuştu kız.
Abo!
Yine mi kaptırdın sen de?
Gözüne kıstırdı.
Bir kalan kızım da kalkayım.
Bir annene bir de hadi kızım hadi.
Boğulma üşüdü kızım.
Daha var ki.
Vallahi hastalarım nasıl geliyor.
Daha burada bir tane daha kapıyı Açar mısın?
Gel Bu ne?
Şuraya koymuşlar.
O ne?
Siz evde üşüyorsunuz da biz ne olacak ya motorda giderken ha?
Ha anne sen ona.
Yok sen motorun üstüne şu culuk ne diye.
Biz bunu böyle yapıyoruz.
Onu
Burada
Kendimiz yapacağız.
yediniz mi culuğu?
kesmişler.
Culuttunuz mu? Yedi.
Baba poşetlere koydum, o da 8 poşet oldu da ben yemeklerimi katarım dedim.
Ama
Şöyle bir yemek kadar koydum.
Hanımlıkta gayrı culuk ne pişir?
Canım ben daha bunu böyle diyeceğim.
Ne?
O da böyle diyecek. Biz anlaşma değil.
Ben kalkıyorum o zaman.
O da kartımı haberi düşmedi.
Tamam sen kalk bize. Tamam anne ya ben oturacağım.
Oklar.
Kart ya.
Niye beni buradan
He.
Şu?
çektirtiyorsun?
Su ne iyi olur da kart.
Onu biz yaparız.
Kimden aldın sen onu?
Onu sen yapma.
Babam inşaattan bulmuş.
Anne sen kalk.
Ha.
Vallahi cücüydü.
Hangi şartta?
Aksaray'da.
Kızlar.
Ben
Büyüttülerdi.
He.
merdiven altına girmiş, ben de
Senin motoru mu var kızlar?
Saçını kim dermişti?
Yine almış 40 milyara.
He, abu.
Adına diyemedim.
Abi.
Abi.
Kazımlardan almış.
A1.
He, Kazımlardan almış.
Kimden?
Anne bana bu tarafa çocukları
Kazım var ya, Nurcanlar.
Nurcan mı satmış motoru buna?
toplamış.
He. Kazım motoru milyara satmış.
Çıktılar. Birden geliyorlar. Abi taraf şey var ya.
Aa. Yeni satmış.
He tabii her taraf oldu olmadı.
Olmadı da.
Niye bağlı kız?
Etler şimdi verelim.
40 milyara almış herhalde.
40 milyara
Vereceğim annem.
İkinci elde. He.
çarpılmış. Oklay bir.
Esas.
Vallahi çarpılmış.
Hayır şu yumuşak istiyor.
Ya belki orada çalışıyor ya hocam bir şey demişler ya.
Alacak karşılığını ne etti bilemezdik belki de.
Okla verin.
Vallahi ben hiç bilmem. Ben hiç bilmem.
Gözde bitirdin mi?
Oklayı ver Eda, Esra.
Oranın mı? Kaç
Bir de giriversin.
Yılmaz bir dedim sana.
E daha geçme açtı.
Sen evde oyna dedim.
Anne bakıyor.
Tam ben onu divarım ses.
Oldu mu? Tabak oldu.
Ses.
İyi.
Sen eve gideceksin.
Oğlum tabak vardı ya.
Ses.
Nasıl sertmiş bu dağı?
İyi.
Bu nerede kalmış?
Üç motorlar mı herhalde?
10 lira Esila.
Oo.
Esila. 10.
O ne alıyor abla?
Ne sen?
Yılmaz mı bu şey? Yusuf mu vurdu?
O telefonu aldı ya.
Ne ben?
Al şöyle dizinin üstüne gel de bir aç.
Anne
Ha.
Bu yürümüyor ki.
Yavaş.
Tekrardan merhaba değerli izleyicilerimiz. Tekrardan evimize, kanalımıza hoş geldiniz bacılarım. Özlem'in Yaşantısı şimdi de çizmeyi giydi. Ahır paklayacak bacılarım. Karı kızların altını üstünü temizleyeyim şimdi de. Özlem'in Yaşantısı ahır paklar. Özlem'in Yaşantısı bahçe temizler. Dur kızım. Dur annem dur.
Buraya kadar bir yaklaştırayım. Ondan sonra el arabasına doldurup bahçeye de döküyorum bacılarım. Her gün temizliyor böyle her gün. Hiçbir şeye emek vermezsem emek olmayınca yemek de olmuyor değerli izleyicilerimiz. Ha bu. Dur kızım, dur. Bunları temizleyin. Ondan sonra da altına talaş mı sererik gayrı bacılarım. Karalı mı sererik. El arabasına bir atayım hayvanların pisliğini. Kurukluğunda gücü gitmiyor çok olduğundan. Hı. Dur. Dur annem, dur bak. Dur. Dur kızım. Dur akıllı kızım, dur. Hı. Dur annem, dur. Akıllı benim bu sarı kızım. Ne kızım? Dur. Dur altını temizleyeyim kızım. Dur. Susadın mı kızım? He? Susadın mı? Dur bakayım. Sizlerin de kafasını ağrı diyorum böyle bacılarım. Ama hayvanların altını temizlemek zorundayım. Sobamızı açtım. Yemeğimizi koydum.
Akşamda misafirliğe gidecek Dudu kızımın evine. Ayşe zaten orada. Akşam çayına da oraya gidecek. Hüseyin Usta işten erken gelirse tabii ki oraya gidecek. Gelmezse evde. Yani işten erken gelmezse. Allah. Dur kızım. Dur. Dur. Dur kızım. Dur. Dur. Dur kızım. Dur. Abo. Dur da şu kovayı alayım. Kaç. Çekil de şu kovayı alayım. Kaç. Kaç bakayım. Dur. Dur da su vereyim size. Sularını da koyayım da içsinler. Dur da sana su vereyim annem. Dur kızım. Dur. Dur.
Dur bakalım. Elleme kızım, bir de çekeyim. Hani abin gel.
Ha? Anne emniyete maşallah iyi çekmemişsin.
Kaç dakika çekmişti?
Hadi. Kapatıyorum ben.
Dursun mu dur kızımız? Dursun dur bir iki dakika. Abin gel nerede?
Yaşar Ali Buş'un abiye gitti. Yaşar abim de karısını almaya gitti.
Neyle?
Ne bileyim.
Motorla gitti.
Bizim motorun şarjı hiç yok. Şurada vallahi şurada ineceğiz, kalkacağız vallahi.
Ha? Abin Yaşar abin buraya inmedi mi?
Şimdi ne bileyim ben anne.
Nereden gitti ya geri?
Anne bak hele. Ebu abim gidecek ya dudakla gider, ben de gideyim.
Gidemem annem, dur baban gelince. Ne? <coughs> Su veriyorum hayvanlara. Hani Yaşar abin?
Hülya'ya getirmeye gidiyor ya.
Nereden?
Senin elektrikli yine.
Onun şarjı yok ki.
Gider gelir dedi.
Vallahi bilmiyorum, şarjı yok onun. Annemin tahtası varmış, onu da getireceğim misin?
Neyle getirecek anne elektrik motoruna?
Nereye getirecek ya? Uçakla mı tutacak?
Yayana götürmez.
Şey, şu tripodu kapat da. Bu arada da akşam oldu. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Biz ahırdan geldik İbo'yla. Hayvanlarımızın altını üstünü temizledik. Karalısını serdik. İneğimizi sağdık. Üstümüzü değiştik. Dünden kalmadı akpaklamız var. Onu da sizlere şöyle bir göstereyim bacılarım. Akşam yemeğimiz. Şu da pirinç pilavımız. Onda da söyleme sahip canınız ummasın. Et var. Et kavurdum. Şöyle bir düdüklümüz dediği pişiyor. Hüseyin Usta geldi mi diye yemeğimizi yiyecek. Annesi geldi Ayşe. Hüseyin Usta erken gelirse yer biz de Dudu Hısmı oraya diye çaya gidecek. İboş oğlum da giderken öyle boş gitmesin diye. Normalde biz güneşi sağardık. İboş kaynanasıyla gidecekti. Şöyle bir süt sağdık. Onu da süzdüm, patladı. Giderken çocuğun eli boş gitmesin. Dudu Hısm'a diye süt göndereceğim. Bir yoğurt çalsın, bir içsinler, bir sütlü yapsın. Afiyetine yesin çocuklarıyla, eşiyle. Görmüş olduğunuz gibi şöyle düdüklü havayı verdi. Süt taşan nerede? Süte bir bakın oğlum.
Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bacılarım, kardeşlerim. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımı, videolarımızı izlemeden geçmeyin bacılarım, kardeşlerim. Reklamlarını izlerseniz daha çok mutlu olurum, sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri ayrı ayrı anam, bacım, kardeşim gibi seviyorum. Özlem yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Ellerinize, o güzel yüreklerinize, kollarınıza sağlık desteklediğiniz için kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.